Borsa ciddi düşüşte, neredeyse herkes kaybediyor. Bu kadar kaybın üzerine bir de vergi ödemek durumunda kalabilirsiniz. Hisse senetleri, Eurobondlar, iştirak kazançları, tahvil, bonolar, bunlar üzerinden menkul sermayeiradı altında elde edilen gelirlerin vergilendirme dönemi. Yine bu vergilendirme döneminde beyanname vermek durumunda olabilirsiniz. Ya hocam stopaj yapıldı, kesinti yapıldı, bir daha niye vergi vereceğiz diyebilirsiniz. Mesele orada bitmiyor. Elde ettiğiniz kazançların nereden geldiği ve ne kadar olduğu da çok önemli. Dikkatli olun derim. Örneğin bir kesinti yoluyla vergilendirme olmadıysa işte 13.000 TL'lik bir sınır var 2024 yılında elde edilen gelirler için, 2025'te beyan ediyorsunuz. Yine kesinti yapıldıysa bile 230 bin liranın aşılması gibi bir durum var. Yine mükellef olup olmamaya göre bir yine kriter var. Tavsiyem şöyle yapabilirsiniz. Dijital vergi dairesi, internet vergi dairesine girip sizin adınıza yapılan kesintileri görüp aynı zamanda beyanname verme şartları oluşuyor mu, oluşmuyor mu? Vergi ödeyecek misiniz, ödemeyecek misiniz? Buna mutlaka bakmakta fayda var. Bunun için de mutlaka işin uzmanından, mali müşavirden, vergi uzmanından yardım almakta fayda var. Kaybetseniz de vergi ödemek durumunda kalabiliyorsunuz. Çok isyan edilen bir durum. Ben kazandığımda vergi alınıyor, kaybedince vergi iadesi veriliyor mu? Maalesef öyle değil. Sistem öyle işlemiyor.